Annem beni evden attı. Şimdi arkadaşlar dedemden kalan mirasla böyle bir yer açtım. Bunlardan satacağım. Burger satıp eşyalar yapacağım. Nereye koyacağım lan? Aha. Buradan rol yapıyoruz. Grill yapıyoruz. Böyle yapıyoruz. Huyahuh yapıyoruz. Buradan daha fazla ekliyoruz. Buradan burgerimizi yaptık. Şimdi satma zamanı. Hatta bir tane daha yapayım mı? Ondan sonra satayım. Satabilir miyim ki? Yok. Satamam. Birisine satalım. Bunların gözü niye yok? Bir tane dönecek. Bak sevmediydim. Lan! Bir dolar verdi. Eşek. Tövbe tövbe. Ya kanka ne gerek vardı bir dolar vermeye? Bir dolarcık. Kanka üç dolarlık şeye bir dolar mı verilir ya? Ayıp ya. Huya hu yapıyoruz. Ondan sonra böyle. Ondan sonra warp burger. Buna tekrar alıyorum. Kanka bir dolara verilir mi ya? O ne? Kanka bunlar bir dolar mı ki ya? Allah'ın. He, o sattığım şeymiş. Ben buradan alıyormuşum ki ma, ma alamıyorum. Aldım. Yeah. Ben bunları getiremem. Getiremem o yüzden. Ne, bu ne lan? Bunları getiremediğim için buraya bir çalışan alacağım. Evet. Böyle. Annem beni evden atmak neymiş görecek valla. Zengin olacağım ya. Arkadaşlar bu videoda bunu bitiremem ben bence. Bu ne lan? Bu videoyu bitiremediğim için, bitiremeyeceğim için sonraki videolara bırakacağım. Sonraki videolarda da yapabilirim.
Böyle tuz ekliyoruz. Warp burger diyor. Burgeri warplayalım. Ekmek de yapalım. Baksana bunlar ne kadar hızlı taşıyor. Aha yedi bak, yedi dolar. Zengin olacağız. Bak. Ya sen ne uyuyorsun ya? İki işi aynı anda yapıyorum. Hem adamı uyandırıyorum, hem şey yapıyorum. Adı neydi? Hem adamı uyandırıyorum hem de burgeri tasarlıyorum. <laughs> Burgerlerimizi alalım. Gel bakalım buraya. <laughs> Çok güzel diyor burgerlerimize. Yani. Birazcık daha yapalım. Biraz kasıyor, o yüzden sorun olmaz inşallah arkadaşlar. İnternetten dolayı da biraz çekmiyor. Hiçbir şey olmaz. Ya yeter. <clears throat> Şuralardan üç tane getireceğim. Bakın burada benim arkadaşlık listemde olan kişiler yapıyor. Warp burger. Sonra bunları da satacağım arkadaşlar. Tabii ki de elbette. <laughs> Hani satmazsam kendim yersem parası, parasını veremem. Yok, parasını veremem değil. Bunların eşyalarının parası da var. Ama oyun bize onu vermiyor. Ya yeter bak. Kasma. En sonunda. Yürüyebildim iki adım. Bu ne lan? Oyunun başında ver, vermesi gereken şeyi bakın annemi şimdi bizi evden atacak. Alıyor. Yiyor ve bizi evden fırlatıyor. Kötü olduğu için. Şimdi şuradaki soldaki biziz. Burası da bizim yerimiz. Sal ediyor. Satılık. İşte ben burayı düzenlemiş bırakmışım. O yüzden. Niye? Ya ikiniz de niye oynuyorsunuz ya? No thanks. Bak senin kafana metal banta baltayı yapıştırırım.
Arkadaşlar şunları alan kişileri de alacağım. Hmm, koş. Evet. Evet. A, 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 A. A, B, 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 B. Son işlemi de ben yapacağım tabii ki de. Ya yeter ya, karşıma çıkıp durma. İstemiyorum, almayacağım. Allah'ım ya Rabbim ya. Bize iki, e, dört işte iki işe indi. Sonra üç işe indi. Ya kanka ben onu iki saniyede yapıyorum. Sen beş dakikada yapıyorsun. beş dakika da fazla yani iki saniyeden. Ya kanka evden çıkamıyorum. Sell to. Kötü mü? Ya bunlar on yedi dolar değil miydi ya? Burgerler on yedi dolar değil miydi? Tüm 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 sıfır falan diyordu. Benim Roblox Robux'um yok ya. Abi arkadaşlar bu arada unuttum başta söylemeyi. Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sevinirim like atıp abone olursanız. Herkesin e, hayalini ben de hayal olarak görüyorum. Yani benim de hayalim var. YouTuber olmak. İnşallah olacağım. Evet arkadaşlar şimdi. Meat ne lan? Ya kanka uyumazsanız sevinirim bak. Öf. Çıldıracağım ya. Çıkma sana. Ya. Ben bunları ya. Kanka üç saniye mi? Ben onu iki saniyede yapıyorum. Şöyle yapacaksın geçeceksin işte ya. Müşteriler zaten fark etmiyor ki. Bak on dört dolar bak. on dört dolar verirse yirmi sekiz dolarım oluyor. Bak. Helal lan. Helal lan diyor bize. Arkadaşlar şimdi sadece getirip götür yapacağım. Getir götür yapacağım. Bunlar kendisi çalışacak. Az sonra getir götür yapanı da kendim yapacağım. Uyuyanları da kendi kendisi yaptıracağım. Kendisi kendiliğine yapacak. Hmm. Neyse bir şey olmaz. Bunlar benden uzun yapıyor. Ben daha iyi yapıyorum. Arkadaşlar köfteleri biraz yanmış gibi gözüküyor da neyse. Köfteleri yakmayın lan.
Evet arkadaşlar. Ee, on dolarımız olmuş şimdiden. elli dolar lazım bize. Ya kalkın lan. Kalk lan. Kalk. Ayıptır. Günahtır. Ondan sonra uyurken salyanıza akacak falan. Döverim sizi. Kafanıza on kez vururum. Alalım. Al, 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 al. Olduğum gibi çalışmaya başlıyorlar mübarek. İki dakika önce. Dındırı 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 dın. elli dakika olmuş mu? elli para işte. elli paraya bakarken senin uyuduğunu görmeyeyim. Mükemmel para kazanıyoruz. Biraz fazla Robux'lu şey var o yüzden. Aa, benim param varmış zaten, üç dolarım. üç dolarcık. üç dolarcık. <laughs> Al bakon. Bir tane daha yapıp ve lan uyumasana. Ya bak yeter. Karşıma çıkmasana aynı şey. Bak aynı şey çıkıp çıkıp duruyor ya. Hadi bir tane daha alın. Hadi hadi hızlı bakalım, hızlı bakalım, hızlı bakalım. Ve yaptık arkadaşlar. Bak bir, bir tane alınca üç dolar oluyor. İki tane alınca yedi dolar oluyor. bir dolar kârda oluyoruz. <laughs> Neyse. Lan. Ya hayır ya. Neyse buradan da para gelecek. Ben şunu getir götür yapanı yap vereceğiz. Ya. Yapacaktım da neyse. Oradan fazla para gelir derken. Sizin ben kafanızı yarmayayım mı? Ya bak uyuma. Sizi sanki sabahtan akşama, akşama kadar mı çalıştırıyoruz ya? Ayıptır. Uyuyanları da vallahi nereden alacağımı bilmiyorum. Aha. Sleep Manager. Şuradan alacağım. Monilerimiz gelsin de. Şuradan alalım. Bence elli dolar biriktirmeliyim ya.
Yoksa almayacağım. elli dolar oldu lan tam. Yes, işte bu. Uyumaz mısın? Sinirleniyorum. Ayıptır söylemesi. Hadi git getir yap. Gel git yap. Hızlı yap. Evet arkadaşlar, buradan biz direkten alacağız. Direkten alıp satacağız. Fazla para mı veriyor biraz? Ben mi yanlış görüyorum? E şundan da para veriyor. Hacker'dan da. Resimler gözükmüyor ama gözükseydi. İnternetten dolayı gözükmüyor arkadaşlar. Özür dilerim. Gözükseydi Baba Pro resimler vardır. Arkadaşlar bunun e, bunu severseniz ikinci bölümünü de çekeceğim. E, uyan, uyan, uyan. Söyleyecek bir şey yok. Uyan. Uyumak yok. Ben şimdi menajer alabiliyorum. Arkadaşlar bu arada abone olup like atmayı da unutmayın. Söylediğim gibi. Atarsanız çok sevinirim. Biraz böyle böyle uzaklaştı, yakınlaşma oluyor. Ya. Ehem ehem. Ehem ehem. Bu kurme kurmen uyumak yok. Motive motivasyon olun diyor abimiz. Helal olsun be. Helal olsun be. Herkes hayatta alkışlasın yoksa helal olmasın diyeceğiz. Helal olsun be. Helal be. Ana benim. Evet, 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 evet. Biraz böyle bekleyeceğim. Da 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 da. Size şarkılar söyleyeceğim. Abi du bese bu bi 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 ku bi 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 tope du bese ku bi bi bi. otuz dört tane şey satmışız arkadaşlar. Öbürü de internette e, dolandırmıyor yani. Yanlış anlamayın, biz dolandırıcı değiliz. O da internetten siparişleri veriyor. Dışarıdan da götürüyorlar inşallah. Hadi bakalım. Buraya nereden getireceğiz?
Aa, baksana burada ne var? Paraları. Al gir. Paraları ver. Daha fazla istiyor bak. Ya üf. Nereden çıkacağım? Buradan mı çıkacağım? Buradan çıktım. Kaç para buraya? Burgerler daha fazla para verilmiş. İyi valla. Kanka ben buna nereden getireceğim? Ta şurada mı getirecek? Ta buradan götürecekse kötü ya. Değil mi? Kötü ya. Yarım saat getiremez kardeşim ya. Ayıptır, günahtır. Oha, bu kadar para ne? Ama buradakiler daha fazla para veriyor. Uyahu yapıyoruz. Sonra çıkı çıkı yapıyoruz. Ondan sonra hapır hapır yapıyor. Oo, bir tanesi otuz da otuz dolar bir tanesi. Oha. Aa, almadı. Soldaki kişiler sağa geçebiliyor mu ya? Bak, çok güzel bir ürün dedi adam. Eyvallahlar olsun. Oo, yüz beş dolar birikmiş. on üç tane burger gelmiş. Abla sana vermi vereceğim lan. Zorla vereceğim. Heh. Hani yüz beş dolar? yirmi sekiz dolarcık verdim. Aha. iki yüz dolar lazım. iki yüz dolar hemen kasarız inşallah. Düdün, düdün, düdün. Şimdi başına koyuyorum. Biraz hamburgerlere bastım, sorun olmaz inşallah. Ee, arkadaşlar gelip size e, Emir Emir Burger'e gelebilirsiniz. İsmim yazmıyor lan. Taykun ne? Benim adım Emir Burger. Benim yerimin adı Emir Burger işte. Adım Emir. Emir Burger. Emir Burger şahane. Öbürleri tarhana. Nereden çıktı bilmiyorum. Emir Burger şahane. Öbürleri bahane. İşte bu. Öbürleri bahane. Şimdi arkadaşlar hem mega dürümümüzü veriyoruz. otuz dolar. otuz dolarlarımızı alıyoruz. Şuradan da elli dolar, elli altı dolar, dolarlık altı tane şey birikmiş. Yakışmıyor size uyumak ya. Vallahi yakışmıyor ya. Vallahi aa, adam iki katlı yapmış o. Aa.
Maalesef ki bu videoyu ben bitiremem iki katı kadar yani arkadaşlar. Neyse bir şey olmaz. Arkadaşlar bu arada videolarımızı izlemiyorsunuz, üzülüyorum. Like atıp abone olmayı unutmazsınız inşallah. Bir de, bir de abonelikten çıkmayın geri lütfen. Dorulur. Üzülürüm bak. <laughs> Neyse ya. Üf, ne boş yaptım. Ee, şuradan burgerlerimizi alalım. Şuradan graplarımızı alalım. Meatlı. Meatlardan altışarlı altışarlı alamıyoruz mu ya? Buraya altı tane koyardım. Teker teker alıp götürmem gerekiyor. Öbür burgerleri satacağım. Oyun bayağı bir kasıyor ya. İnternetten dolayı mı telefondan dolayı mı bilmiyorum ama bayağı bir kasıyor. Şu şekilli şükürlü abimizi satalım. otuz bir dolar mı? Ya çok az para veriyorsunuz abi ya. iki yüz elli dolar tut tutmak için iki adam tutmak için iki yüz elli dolar mı? Şuradan da yirmi dolarlık bir şey alacağım. kırk dokuz dolar birikmiş. Eee, bam ve bam. Nerede burgerler? Ne alaka? Aa, onu almayacağım. Ben bunu alacağım. Şurada varmış. Ne? Şurada varmış. Um, şeyden, makineden. Omlet makinesinden. Arkadaşlar üç yüz dolar biriktirmemiz gerekiyor. üç yüz dolar, üç yüz elli dolar. Ne biriktirebilirsek kar. Uyuma. Uyan. Zaten daha şey yapamaz. Bir şey yapmadan uyuyorsunuz ya. Oyun kasması çatır çatır yapacağız arkadaşlar. Sorun değil, sorun değil. Arkadaşlar bu video çok uzun oldu. Ee, burada bitiriyorum. Ee, arkadaşlar yarınki videoda bunun devamı gelecek inşallah unutmazsam. Ve like atıp abone olmayı unutmayın. Hadi görüşürüz.